Herkese merhaba. Bugün böyle bir kovadan saksı yapacağım. Üzerindeki kağıdı çıkartıyorum. Maket bıçağıyla şu kenarını alıyorum. Kovamızı kestik. Her tarafını sprey boyayla siyah olacak şekilde boyuyorum. İçini de boyuyorum. İçini dışını her yerini boyadım. İyice kuruması için bekletiyorum. Kovamız kurudu. Ben üzerine noktalar şeklinde çiçekler oluşturacağım. İlk önce ortalarına beyaz yerleştiriyorum. Beyazın etrafına aynı şekilde noktalar koyup çiçek yapacağım. Bunu silgili kalemin silgisiyle de yapabilirsiniz. Çiçeklerimizi tamamladık. Bir gece donması için bekletiyoruz. Boyalarım iyice kurudu. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben üzerini vernikleyeceğim. Etrafa sıçramasın diye bir kutunun içinde yapacağım bu işlemi. Sprey boyalarda da rahat oluyor bu yöntem.
Her tarafını iyice vernikledim. Kuruması için bekletiyorum. Boyalarımız iyice kurudu. Çok güzel görünüyor. Çok renkli oldu. İçine şimdilik bir saksı yerleştirip göstermek istiyorum. Çok şirin, çok sevimli bir çalışma oldu. Evdeki atık maddeleri değerlendirmenin bir yolunu daha size paylaştım. Umarım sizin için de bir fikir olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.